Selamünaleyküm hocam. Son zamanlarda Halil Konakçı isminde bir cami imamının bazı söylemleri var. Tağutun içeriğinde bazı değişiklikler yapıyor. Gerçek manasında insanları, Müslümanları farklı yerlere yönlendiriyor. Bunun yanlış olduğunu söylüyor. Bununla alakalı ne söyleyebiliriz?
Evet, son zamanlarda o cami imamının söylediği o sözü ben de dinledim. Maalesef hezeyanlarla dolu bir açıklamaydı. Tabii bu tağutla alakalı söylediği şey tamamıyla kendi küfrünü ortaya koyan bir mesele. Neden öyle? Her zaman söylediğim gibi Allah Azze ve Celle'nin kitabında, Resul'ün sünnetinde, selefin hayatında genel itibariyle tağuttan içtinab etmek, küfretmek, tekfir etmek ve bir olan Allah'a iman etmek vardır. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her kavme Allah'a kulluk etsinler, tağuttan içtinab etsinler, uzaklaşsınlar diye bir peygamber gönderdik. Bütün peygamberlerin geliş gayesi Allah'a kulluk etmek ve tağuttan kaçınmaktır. Bu böyleyken bununla beraber فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللّٰهِ. Her kim tağutu inkar eder ve Allah'a iman ederse diyor. Yani imanın önünde bir şart olarak zikrediyor. Ve benzeri Kur'an'da geçen birçok ayette, buna benzer ayetlerde Allah Azze ve Celle tağuttan kaçınmayı, içtinab etmeyi, küfretmeyi, tekfir etmeyi bize izah ediyor. Bütün peygamberlerin geliş gayesi budur ve peygamberler sadece ama sadece ve ilk bunun için gelmiştir. Çünkü biliyorsunuz ki tağutları tekfir ettiğin zaman ve bir olan Allah'a iman ettiğin zaman zaten iş tamamlanmış olur. Ve bütün peygamberler de bunun için gelmiştir. Konumuza gelecek olursak bu din düşmanı olan şahıs devlete yaranmak için, başındaki bu tağutlara yaranmak için tağutun manasında tahrife gidiyorlar. Yani sanki tağut neymiş? Tağut bilinmeyen kişi değil de, şahıs değil de bir şeymiş sadece. Hayali bir şeymiş. Hayali bir şey olduğu zaman, yani tüzel bir şey olduğu zaman ne oluyor? Hayali bir şey oluyor. Onun gözünde veya insanların gözünde. Ne olacak? Demokrasi bir tağuttur der. Biz zaten demokrasiyi inkar ediyoruz der ve işin içinden çıkar. Peki o demokrasiye çağıranlar, onlara kulluk edenler, onları yüceltenler, Onları başlarının üstüne koyanlara ne diyeceksin? Onlara hiçbir şey demeyeceksin demek istiyor. Dolayısıyla maalesef ama maalesef o sözünde çok büyük hezeyanlar var. Çünkü kendisi şunu söylüyor. Diyor ki bunlar bizim çocuklarımızı tağut adı altında kandırıyorlar diyor. Tağut adı altında kandırıyorlar. E tamam, sen çık söyle doğruyu. Sen çık söyle. Doğruları anlat. Allah Azze ve Celle kaç yerde tağuttan bahsediyor? Veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde ne geçiyor? Selef bu meseleye nasıl yaklaşmış? Gerçekten tağut sadece bu mu? Ve insan tağuttan nasıl içtinab eder? Nasıl tekfir eder? Anlat. Çık anlat ki senin gözünde bu insanlar cahil ya. Madem ki böyle hüccete hüccetle karşılık ver. Ama birilerine işte şu teröristtir, işte bu din düşmanıdır, bu işte devlet düşmanıdır diyeceğine hüccete hüccetle karşılık ver deriz biz bunlara. Dolayısıyla onun yaklaşım biçimi tamamıyla dinden uzak zındıkların dini tahrif etmek adına yaptığı bir şeydir diyebiliriz. Evet.
Hocam diyor ki Kureyş'te bugün bir seçim olsa veya Kureyş'te bir seçim olsa orada Ebu Leheb'le Ebu Talip aday olsa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada Ebu Talib'e oy verirdi diyor. Yani bunun hakkında ne söyleyebiliriz?
Evet. <clears throat> Orayı da dinledim maalesef. Bir kere bu arkadaş daha demokrasinin mahiyetini öğrenememiş. Yani biz demokrasi dinini niye tekfir ediyoruz, niye reddediyoruz? Gerçekten demokrasi bir din midir, değil midir? Bunu hiç bilmiyor. Yani bizim oy vermenin şirk olduğunu neden söylediğimizi adam anlamamış. Zannediyor ki sadece taraf tutmak gibi anlamış. Bir kere bu da onun cehaletini ortaya koyuyor. Madem ki birilerine cevap vereceksin, o adamlarla git konuş. Neden oy vermenin şirk olduğunu söylüyorsunuz? Bunu bize delillendirin, bunun bize altyapısını söyleyin, altını doldurun diye insan ne yapar? Gider konuşur herhangi biriyle. Ancak bu arkadaş demokrasiyle alakalı birçok şey bilmiyor ve bizim oy vermenin neden şirk olduğumuzu da neden böyle dediğimizi de anlamamış diyebiliriz. Şimdi birincisi, bir kere Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı o pis amellerine bulaştırmaları, bu zaten iğrenç bir durum. Hoş bir durum değil. Çünkü demokrasi bir dindir, bir yaşam biçimidir. Ve bunu Avrupalılar kendi batıl olan dinlerinin önlerine çıkardılar. Yani Hristiyanlık, Yahudiliğin önüne çıkardılar ve İslam'ın önüne çıkardılar. Yaşam biçimi. Ve oy vermek de onların bizzat gidip orada o ibadetlerini yerine getirmeleridir. Yani 5 senede bir bu adamlar ne yapıyorlar? Gidip o ibadetlerini yerine getiriyorlar. Birincisi, Ebu Talip ile Ebu Leheb meselesiyle alakası yok bu meselenin. Alakası yok. Bugün iki tane müşrik, bir tanesi İslam'ı seviyor, bir tanesi sevmiyor. Eğer normal insani bir şeyde o adama destek vereceksek kafir mi olacağız? Biz zaten öyle bir şey demiyoruz ki. Biz diyoruz ki bir insan kafire yardım edebilir, değil mi? Kafirle iletişim kurabilir, onunla konuşabilir. Bunlarda bir beis yok. Ancak bizzat kanun yapmaları için onlara gidip oy verirse, vekalet verirse sen benim adıma kanun yap. Yani benim adıma Allah ile çekiş. Benim adıma Peygamber aleyhissalatu vesselamın nebiliğini inkar et dersen o zaman ne olur? O zaman işte bu şirkin ta kendisi olur. Peygamber aleyhissalatu vesselam geliş gayesi Allah'a kulluk, tağuttan kaçınmak iken gidip bunlara oy mu verecek? Haşa ve kella. Böyle bir şey söz konusu dahi olamaz ki Ebu Talip ve Ebu Leheb kendi zamanlarında müşrik olan iki şahıstı. Biri iyi bir müşrikti, biri kötü bir müşrikti ama bugünkü müşriklerin yaptığını yapmıyorlardı. Bu da başka bir durum. Çünkü bugünkü müşrikler bizzat kendilerine ibadete çağırıyorlar. Bizzat. Ne diyorlar? Yasama yetkisi bizimdir diyorlar. Kanun yetkisi bizimdir diyorlar. Egemenlik kayıtsız şartsız bizimdir diyorlar. Yani insanlarındır diyorlar, halkındır diyorlar. Bu adam niye böyle söylüyor diye bir soru gelebilir. Bu adam yani ne oldu da böyle bir örnek verdi? Çünkü adam kulluk ettiği tağuta yaranabilmek için bir şeyler söylemesi lazım. Hüccete hüccetle karşılık veremiyor ya. Ne yapıyor bu adam? Akılla, örnekler vererek, kıssalar vererek insanları kandırmaya çalışıyor. Onun için akıl sahibi insanlar iki tarafı araştırırsa demokrasinin bir din olduğunu, oy vermenin de bizzat onlara ibadet etme olduğunu, vekalet verme olduğunu, vekalet sonucunda bu insanların Allah'la çekiştiğini, kanun yaptığını anlarlar. Dolayısıyla bu adamın söylediğinin de ne kadar saçma ve altyapısız olduğu da ortaya çıkmış olacaktır. Evet.
Hocam, Halil Konakçı ismindeki cami imamı, biz onları yani cami imamlarını haksız yere tekfir ediyormuşuz. Bu konuda ne diyebiliriz?
Evet. Evet. Biz öncelikle Müslümanlar olarak, ben kendi adıma söylüyorum. Bir insana Müslüman derken ve kafir derken, çünkü bunların bir tanesi birini helal görmek, birini haram görmektir. Bu gerek evlilikte olsun, kestiğini yemek olsun, birçok noktada olsun. Nasıl ki Allah Azze ve Celle'nin helaline haram diyemiyorsak, haramına da helal diyemiyorsak, o zaman bu konuda da temkinli davranmamız gerekiyor. Peki biz bu cami imamlarına niye kafir diyoruz? Veya kafir diyor muyuz?
Çünkü kendisi o konuşmada şunu söylüyor. Ben müminim, ben müminim, ben Müslümanım diye ısrarla söylüyor. Biz de diyeceğiz ki kardeşim, madem ki sen Müslümansın, Müslümansın madem ki Allah Azze ve Celle'nin kitabını baştan sona, hüküm hakimiyet meselesini baştan sona insanlara çık anlat. Şeriatın gerekliliğini insanlara çık anlat. Cihadın farz olduğunu çık insanlara anlat. Ve Allah'ın dışındaki mahkemelerin tağutun mahkemesi olduğunu çık anlat. Bununla beraber şeriatın dışındaki bütün ideolojilerin ne şartla olursa olsun bunların batıl olduğunu, bunlara inananların müşrik olduğunu çık anlat. Çünkü bunu biz söylemiyoruz. Bunu son Osmanlı müftüleri dahi bunu söyledi. Bu fetvaları verdiler. Osmanlı imamları bile çıkıp bu fetvaları verdiler ve kendi topraklarından kaçıp başka yerlere gittiler. Çünkü orada kalmış olsalardı Cumhuriyet rejimi onları öldürecekti. Dolayısıyla Cumhuriyet rejimi geldiği zaman birçok kişinin boynu gitti, asıldı. Bunları bilmene rağmen hala neye yaranmaya çalışıyorsun? Daha önce de söyledik. Sen ilk önce 657. maddenin hesabını ver. 657. maddede Atatürk'e, inkılaplara, cumhuriyete, milliyetçiliğe, demokrasiye ve aklına gelebilecek bütün şirk olan cahiliye kavramlarına yemin ediyorsun. İlk önce bunun hesabını ver. Dolayısıyla sen istediğin kadar de ki ben bunları zaten reddediyorum. Kalpte olur her şey de. Ben insanın zahirine bakarım. Zahirinde küfür varsa, şirk varsa ben onu tekfir etmekle yükümlüyüm. Eğer yoksa o başka bir durum. O adamı tekfir etmem. Ama o adamda şirk izhar olduysa, ki zaten sizdeki şirk güneş gibi açık, bunu hiç kimse inkar edemez. Dolayısıyla biz diyoruz ki bunu yapanlar, Allah Azze ve Celle'nin ayetini gizleyenler şu anlatacağım ayete muhataptır. Allah için bir nasihat babından bunu dinlemenizi tavsiye ediyorum. Allah Azze ve Celle bir ayette diyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ يَكْتُمُونَ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ الْكِتَابِ. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini ketmedenler, gizleyenler var ya, bir kısmını anlatıp bir kısmını örtenler var ya, işte bunlar var ya, يَشْتَرُونَ بِهِ ثَمَانًا قَلِيلًا ve Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini az bir bedele satanlar. Yani düşünün ki Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini ketmediyorsun. Yani örtüyorsun, gizliyorsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok hadisinde buna apaçık vurgular var. Apaçık o insanların ebedi cehennemde olacağı, bununla beraber Allah Azze ve Celle'nin onlara azap edeceğiyle alakalı birçok hadis var. Bununla beraber Allah Azze ve Celle birçok ayette, çünkü bir önceki Yahudiler böyleydi.
Bugünkü Yahudiler de aynı şeyi yapıyorlar. Kitap ellerinin altında ne yapıyorlar? İşlerine gelen ayeti okuyorlar. İşlerine gelmeyeni okumuyorlar. Ketmetmek budur işte. Ketmetmek tam olarak sizin yaptığınızdır. Yani gizlemek. Bir kısmını anlat, bir kısmını bıraktır. Yeşterûne bihi semenen kalilen ise para karşılığında satanlar. Yani adam maaş alıyor. Ya diyor ben şimdi bu ayeti okursam maaşımdan olurum. Ben bu ayeti okursam beni işten atarlar. Ekmeğimden olurum. Çocuğumu okutamam. Kariyerim gider. O kadar okuduk diyerek Allah Azze ve Celle'nin ayetini satıyor adam. Satıyor. Değiş tokuş yapıyor ya. İşte bu nedir? Bu satmanın bir çeşididir sadece. Allah Azze ve Celle böylelerine ne diyor biliyor musunuz? Madem ki siz bu parayı alıyorsunuz, yiyorsunuz. Allah Azze ve Celle'nin ayetleri karşılığında siz bu parayı alıyorsunuz, yiyorsunuz. Allah Subhanahu ve Teala öyle bir tehdit ediyor ki اُولَٰئِكَ مَا يَأْكُلُونَ ف۪ي بُتُونِهِمْ اِلَّا النَّارِ. Onlar ancak karınlarına ateş doldurmuştur. Ateş. Ancak karınlarına ateş doldurmuştur. Hani senin o Allah'ın ayetlerini değiştirdiğin, sattığın, ketmettiğin ve alıp o parayı yediğin para var ya, o senin midende ateş ateş. Apaçık. Allah Azze ve Celle böyle diyor. مَا يَأْكُلُونَ فِي بُتُونِهِمْ اِلَّا النَّارِ. Onlar ancak ateş yutmuştur, ateş yemiştir. Kıyamet günü o senin aleyhine ateş olacaktır diyor. Tabi azap devam ediyor böylelerine. Bak o kadar tehlikeli ki. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Allah Azze ve Celle böyleleriyle de konuşmayacaktır. Neden? Çünkü kıyamet günü Allah'ın kelamını sattın, değiştirdin, arka plana attın, arkana attın. Ne oldu? Allah Azze ve Celle kıyamet günü seninle konuşmayacaktır. Konuşmayacaktır. وَلَا يُزَكِّهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Ve seni tezkiye etmeyecektir. Yani Allah Azze ve Celle kıyamet günü bazı kullarının günahlarını örter. Rahmeti gereği. Ama seni tezkiye etmeyecek. Senin bütün yaptıklarını ortaya çıkaracaktır. Neden? Çünkü sen Rabbine karşı nankör davrandın. Sen Rabbinin sana verdiği el, ayak, göz nimetlerini hiçe saydın. Sana akıl verdi, sen o akıl nimetini gittin Allah Azze ve Celle'nin dinini satarak harcadın. Ama Allah Azze ve Celle bu nankörlüğün karşılığında Allah seni temize çıkarmayacaktır. Ama hata ile yapmış olsaydın, bilmeden yapmış olsaydın ve benzeri şeylerle yapmış olsaydın ve Müslüman olarak ölseydin Allah Azze ve Celle senin günahlarını ne yapardı? Örtebilirdi. Allah dilediğini yapar. Ve ne diyor Allah Azze ve Celle ayetin sonunda? وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Onlara acıklı bir azap vardır diyor. Tabi Allah Azze ve Celle şu ayetin sonunda diyor ki اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اِشْتَرَوْا دَلَالَةَ بِالْهُدَى وَالْعَذَابَ بِالْمَغْفِرَةِ. Allah Azze ve Celle diyor ki onlar var ya onlar doğru yol karşılığında sapıklığı satın almıştır Mağfiret karşılığında da azabı satın almıştır. Değiş tokuş yaptılar ya, Allah'ın ayetlerini sattılar ya, bunlar hidayet karşılığında delaleti satın aldılar. Bununla beraber mağfiret karşılığında da azabı satın aldılar. Ve devamında diyor ki Allah Azze ve Celle, فَمَا أَسْبَارَهُمْ عَلَى النَّارِ. Onlar ateşe ne kadar da dayanıklıymış. Yani bu ne cesaret. Bu ne cesaret ki bunlar bu kadar açık, sarih ve göğüsleri gere gere sanki doğru söylüyormuş gibi konuşuyorlar. Ben de zaten bu adamın bu söylediklerine şaşırdım. Kendi kendime dedim ki ya bu adam bu ne cesaret. Gidip Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasını getiriyor, başını sonunu okumamış. Gitmiş İbn Abbas'ın kıssasını getirmiş, başını sonunu okumamış. Yani meseleyi anlamamış daha. Hiç anlamamış. Ben bu kadar cahil, eğer imamlar bu kadar cahilse vay bu milletin haline. Ondan sonra da başkalarına laf atar. İşte bunlar 15 ayetten başka ayet bilmezler. Sanki tağutu tekfir veya Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlerin kafir olmasıyla alakalı ayetler sanki sadece Maide 44, 45, 46. Yok kardeşim, birçok ayet var. Allah Azze ve Celle'nin hükmün sadece ona ait olduğuna delalet eden birçok ayet var. Birçok hadis var. İş sadece Maide 44'te bitmiyor. Dolayısıyla Maide 44 onların anladığı gibi de değil. Bununla beraber Nisa 65 var, Nisa 59 var, 60 var ve benzeri Şura suresindeki ayet var. Bir sürü ayet var. Ama bunlar ne zannediyorlar? Bunlar zannediyorlar ki biz sadece Maide suresi 44. ayeti delil getiriyoruz zannediyorlar. Tamamıyla cahilce bir yaklaşımdır diyebilirim. Allah Azze ve Celle hidayet etsin diyelim. Hidayet etmiyorsa da Allah kahrup perişan etsin. Neden? Çünkü insanları saptırıyorlar ve bizim gibi insanlara da iftira atıyorlar. Sıkıştıkları zaman ne diyorlar? Bunlar diyorlar din düşmanı, bunlar vatan haini diyorlar. Bunlar vatan haini diyorlar. İşleri güçleri seni terörizmle, şuyla buyla suçlamaktır. İşleri güçleri sana Vahabi, Selefi, şucu, bucu, illahi sana bir isim takacak. Yok kardeşim, ben Müslümanım yani. Bana Müslümandan başka bir isim takarsan bunu kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Sen kendine ne diyorsan de, o senin bileceğin iş. Ama ben Müslümanım, başka isim de kabul etmiyorum. Ve başkalarına da şunu söylüyorlar. Senin söylediğin söze binaen söylüyorum. Bununla kapatacağım inşallah. Başkalarına tekfirci diyorlar. Bak bizi tekfir ediyorlar diyorlar. En büyük tekfirci bunlar aslında. Bunlar. Bunlar senin gibi adamları tekfir ederler. Fetvalarına bakın. Bunlarla evlenilmez, bunların kestiği yiyilmez diye fetvalar veriyorlar. Bunlar sapıktır, şudur, bunlar şöyledir, böyledir diye fetvalar veriyorlar. Onlar seni aslında tekfir ediyorlar. Seni İslam dışı görüyorlar. Ama iş senin onları tekfir etmene gelince de ne diyorlar? Bunlar haricidir, tekfircidir.
Din düşmanıdır. İşte memurları tekfir ediyorlar. İşte bilmem askeri, polisi, şunu bunu tekfir ediyorlar diyerek yaygara çıkarıyor. Aslında kendine taraftar toplamaya çalışıyor ve şov yapıyor. Piyasada şov yapan birkaç kişi var. Bunlara özellikle dikkat etmek lazım. Dolayısıyla bu da onlardan bir tanesi. Şov yapmayı çok iyi biliyor diyebilirim. İnşallah söyleyeceğimiz sözler bir nasihat babından olmuş olur sizin sayenizde.